Merhaba arkadaşlar, merhaba hocam. Bugün Palletizer uygulamasını yaptım. Bunun kodlama kısmını anlatmak istiyorum. Yine ilk network'te template dosyası var. İkinci network'ten başlayalım. Burada auto ve start kontakları var. Auto ve start'a bastık. Sistem aktif oldu. Sistemin aktif olmasıyla start light, warning light, box feeder ve load belt. Box feeder dediğimiz kısım kutuların geldiği kemer. Ve load belt de bu ikinci tarafı, hani kutular geliyor ve ikinci kısımda da devam ediyor. Bunları ayıran bir sensör var. Bu ikisini set yaptık ve çalışmaya başladı. Box at entry sensörü sinyal geldiği zaman counter yani sayıcıyı artırıyor. Bunun olayı o. Sinyalin geldiğini anlıyor. Burada ben iki tane sayıcı tanımladım. QD30 ve QD40. QD30 display'de bizim gördüğümüz sayıcı. QD40 ise sistemin içindeki döngüleri döngüyü sağlayan olarak söyleyeyim. Döngüyü sağlayan sistem şeyi sayıcı. Box at entry'ye geldi kutu. Bu bunları 1'e yükledi. Daha sonra geldik ikinciye. İkinci geldiği anda QD42 yükledik ve burası çalışmaya başlıyor. Burada M10.0 biti. Bu bit hem açığını hem de kapalısını kullanıyoruz. Bu da bizim döngülerimizi sağlıyor denilebilir. QD40'ın 2 yüklendiği, yani alanda bölmede iki tane kutu olduğu zaman box feeder ve elevator down resetleniyor. Yani giden kutuların geldiği alandaki bant resetlenerek duruyor. Daha sonra burada bir timer var. Timer kullandım. Bu timer'ın amacı push kolu, yani kutuları hazneye iten kol. Bunun çalışmasını süreyle sağlamak. 4 saniye sonra push kolunu setliyor ve load belt'i resetliyor. Push kolu setleniyor. Push kolu setlendiğinde bu kol ileri doğru giden bir kol. En son haznesinde pusher limit var. Bu da push'un sensörü olarak tanımlayabiliriz. En son yere gittiğinde pusher limit devreye giriyor ve push'u resetliyor. Box feeder'ı ve load belt'i setliyor. Push resetlendiği için eski haline geri geliyor. Box feeder'ı ve load belt setlendiği için de kutular tekrardan hazneye doğru bizim hareket etmeye devam ediyor. 10.1'e setleniyor. Daha sonra iki kutu geldi ve burada setlendiği için kutular gelmeye devam ediyor.
3 oldu, 4 oldu. 4 kutu yüklendiğinde yine tamamen aynı şekilde aynı sistem devam ediyor ve tekrardan kutuları ileri itiyor. Daha sonra yine aynı işlemler devam ediyor. Push kolu, pusher limit push'u resetliyor. Box feeder'ı load belt setliyor ve tekrar çalışmaya başlıyor. Artık 2, 4 ve 6. 6. kutuyu bekliyoruz. 5 geliyor, 6 geliyor. Daha sonra 6 geldikten sonra burada gördüğümüz hepsi resetleniyor. Box feeder, elevator up yani asansörün yukarı çıkması, exit conveyor. Bu bizim en son kullandığımız bölüm. Kutunun dışarı çıkmasını sağlıyor. Move to limit asansörün hareketini sağlayan şey. Bunların hepsi resetleniyor. Yine push devreye girecek. Ama 2'den ve 4'ten farklı olmak üzere bu sefer bir ara sistem çalışıyor. Bu ara sistem, şöyle anlatayım bu ara sistemi. Push setleniyor. Push setlendiğinde pusher limit push'u resetliyor. Bu sefer bu haznede clamp setleniyor. Clamp kenardaki metal tabakaya verilen isim. Clamp aktif oldu ve clamp aktif oldu. Open plate açıldı. Open plate kutuların aşağı düşmesini sağlayan kısım. Yani open plate açıldığında kutular alttaki tabak şeye düşüyor, kasaya. Burada diğer önemli olay M10.3'ün setlenmesi. Bu M10.3'ün bitimizin bize sağladığı fayda şu. Bunun setlenmesi bizim QD50'mizin 1 olmasını sağlayacak. QD50 daha önce tanımlamıştık. QD30 ve 40, bir de 53 tane counter'ımız var. QD30 display'de bulunandı. QD40 içindeki döngüyü sağlayan. QD50 de en büyük döngüyü sağlayan. En büyük döngümüz de şu. 4 tane, 4 paket, 4 sıra şeklinde kasa yüklendiğinde, paket kutu yüklendiğinde bunlar artık asansöre aşağı inerek çıkışa doğru, exit conveyor'a doğru gidecek. QD50 bizim bunu sağlıyor. Daha sonra burada QD40'a 0 yüklüyoruz. Çünkü bizim bu döngümüzün tekrar sağlanması lazım. Ama burada turn call'u setleniyor. Bu turn call'u kutular yatay bir şekilde gelirken ilk olarak yatay şekilde yüklemiştik haznemize. Turn call'u set olduktan sonra kutular bu engele çarparak dik olarak bizim bölümümüze hareket ediyor. Yine M10.0'ı burada setledik. Tam olarak burada olması lazım. Burada setledik. Artık buradan devam edeceğiz ve turn call'u devreye girdi bu sefer. Yine box feeder ve load belt setlendi. Kutular gelmeye başladı. QD40 bu sefer 3 ve 6 olarak sayacak. Çünkü kutular dik geldiği için bizim haznemiz 2'den 3 kapasiteye çıktı.
Geldi 0, 1 yüklendi, 2 yüklendi, 3 yüklendi. Artık burası devreye giriyor. Box feeder reset oluyor, elevator down reset oluyor. Yine yukarıdakiyle birebir aynı şekilde push kolu setleniyor. Pusher limit pusher resetliyor. Box feeder load belt'i setliyor. Daha sonra 2, 3 yüklendi, 4, 5 yüklendi, 6 yükleniyor. 6'nın yüklenmesiyle birlikte yine box feeder reset oluyor. Timer devreye giriyor. Push itiyor ve hazne böldüğü için bu sefer yine clamp ve clamped devreye giriyor. Ve kutuları tekrar açılarak, open plate açılarak kutular yine aşağı düşüyor. Elevator down setleniyor. Yukarıdaki asansör yukarı çıkmıştı. Asansör aşağı iniyor. Move to limit resetleniyor. Elevator up resetleniyor. Daha sonra yine QD40'ımızı 0 yapıyoruz. Ve QD50'miz burada 1 artıyor. QD50'miz böylece 2 oldu. QD40'ı 0 yapmamız amacı da bizim kaç ikişerden ve üçerden olmak üzere 6 6 2 sıramız var. Bizim amacımız 4 sıra yapmak. Tekrardan push kolu reset oluyor aşağıda. Push kolu reset olduktan sonra bu sefer yine ikişer ikişer böyle hazneye devam edecek. Buradan tekrardan bu işlemler yapılıyor. 2 yükleniyor, 4 yükleniyor, 6 yükleniyor. Bu push kolu itiyor bunu. Daha sonra 6 olduktan sonra 3 ve 6 olduktan sonra bunlar 4 hazne oluyor ve en son ki counter'ımız QD50 bizim istediğimiz 4 değerine ulaşıyor. 4 değerine ulaştıktan sonra QD50'mizi burada tanımlamıştık. QD54 olduktan sonra box feeder load belt resetleniyor, elevator down setleniyor, elevator up resetleniyor, move to limit setleniyor. Yani burada önemli olan kısım şu: load pallet ve exit container setlenerek artık bu bizim kutularımız sistemden dışarı çıkıyor. Burada yine start auto ve şu en altta da reset networklerimiz var. PLC taglarını göstereyim. Atamalarımızı bu şekilde yaptık. Şimdi program kısmına geçelim.